Merhaba hanımlar. Şimdi sizlere bu modeli yapacağım. Modeli şöyle yakından göstereyim sizlere. Model bu. Şimdi altının yeşiliyle başlıyoruz. Böyle burası bitti. Şimdi şuraya bir aynı yere bir sinek kanadı yapıyorum. Buraya. Sinek kanadımız bitti. Şimdi şuradaki zürafalara batıyoruz. Ve bir zürafa daha yapıp bu arası. Burada bir zürafa var. Bu o. Şimdi bir tane daha yapıp bunun içine batıp son yaptığımız zürafanın buraya yer yaptım. Ve şimdi buraya bir sinek kanadı yapacağım. İçine batıyorum şimdi. Şimdi şuraya yaptığımız sinek kanadına geçiş yapıyorum.
Böyle bir aralık bırakıp bunun içine buraya 5 tane kiprik yapıyorum. Küçük olacak. Kipriklerimiz küçük olacak. 1. Kiprikleri yaparken iğneyle veya elinizle kendiniz bunu ayarlayabilirsiniz. 2, 3, 4. Bu da 5. Böyle. Şimdi şurada sinek kanadını tamamlamamıştık. Dibine batarak onu da tamamlıyoruz. Ve yine yanına bir sinek kanadı daha yapıyoruz. Böylelikle altın yeşilini böyle devam ediyoruz. Şimdi sıra yaptığımız bu çiçeklerinde. Ben bunun arasını ikişer tane bıraktım böyle. Üçüncüsünde çiçeğimi yaptım. Siz isterseniz bir bırakabilirsiniz, isterseniz 3, isterseniz 5. Kaç tane isterseniz isteğinize bağlı. Ben şimdi 1, 2 ve üçüncüsünden çiçeğime başlıyorum. Buradan başlıyorum. Buraya bir böyle düğüm atıyorum.
Bu yaptığım yere, aynı yere battığım yere bir tane küçük kiprik yapıyorum. Sonra burası 5 taneydi. 4 tanesine batarak oralara zürafa yaparak gidiyorum. 2, 3 ve 4. Şimdi bir bu köşeye bir kiprik, bir de bu köşeye bir kiprik olacak. Böyle. Onun için ben dönüp buraya bir tane kiprik yapmak istiyorum. Ama en son battığım yere, aynı yere batıp oraya bir tane küçük bir kiprik yapıyorum. Onu da yaptıktan sonra ben yeniden dönüp bu başa batıp buradan buraya geçiş ipi oluyor. Bu geçişin ipini yapacağım. Böyle. Bu geçiş ipini kayalarda çok yaptığımızdan hanımlarımız bilir. Ve aynı yere batıp bir kiprik yapıyoruz. Yine küçük bir kiprik. Şurayı 4 tane zürafa yapmıştık. Şimdi başa kadar yapıyoruz. Bu sefer 3 olacak. 2 ve 3. Şimdi 3 tane oldu. Yine dönüp aynı yere, şu battığım, son battığım yere batıp bir kiprik daha yapacağım. Ve tekrar dönüyorum. Yine şu başa batıp buraya bir yine geçiş ipi yapıyorum.
Ve yine buraya bir kiprik. 3 taneydi zürafa, şimdi 2 olacak. 1, 2. Yine dönüp bu başa yine bir kiprik yapacağım. Ve tekrar dönüyorum. Böyle yine buraya batıyorum. Geçiş ipini yine geçiyorum karşıya. Böyle de göstereyim. Yine bir kiprik. Bir tane kalmıştı. Ona da batıp yine geçiyorum. Dönüyorum pardon. Yine bir kiprik buraya. Tekrar dönüp böyle oldu. Bunun içine batıp böyle. Buraya da son bir tane küçük bir kiprik yapıp bitiriyoruz. Böylelikle bitti. Şimdi keselim. Böyle.